senCard Çift Pota Ligi'nde çeyrek final heyecanında az önce geride bıraktığımız Ata Grubu ve Tofaş karşılaşmasında Ata Grubu maçı kazanarak ismini yarı finale yazdıran bir diğer takımımız oldu. Yanında takımın oyuncuları Burak Bey ve Emircan Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıldı maç?
Maç gayet güzeldi. Zaten yaptığımız antrenmanların karşılığını aldık. Gayet eğlendiğimiz, saha içinde de efor sarf ettiğimiz güzel bir maç oldu. Karşı takımı da tebrik ediyoruz.
Peki Ata Grubu bu maça nasıl hazırlandı? Rakip beklediği gibi miydi yoksa parkede işler değişti mi?
Evet, aslında biraz beklediğimiz gibiydi. Bizim de birkaç eksiğimiz vardı bugün. Öncelikle kaptanımız kendisi bu hafta dünya evine giriyor. Ona buradan tebriklerimizi yollayalım. Evet, bu hafta iki antrenman yaptık. Elimizden geldiği kadar biliyorsunuz şirket çalışanları. Ondan sonra elimizden geleni yaptık biz sahada.
Tebrik ediyorum yeniden. Sıradaki maç için başarılar diliyorum ve Kıvanç Bey'in de bir operasyon geçirmiş zannediyorum. Onun için de geçmiş olsun dileklerimizi ekip adına iletiyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Size uğurluyorum. senCard Çift Pota Ligi'nde çeyrek finalde günün son maçıyla ekranlarınızda olmaya devam edeceğiz.